Merhaba gençler. Allah iyiliğinizi versin. Bugün dediğim gibi mega kutu açılımı yapacaktık. Sözümüzü tuttuk mu? Bu sizi alakadar etmez. Tutmuşuz demek ki buradayız. İlk önce Brawl Pass'tekini açacağım. Açalım. Bence hiçbir şey çıkmayacak. Oo, 7 yazıyor arkadaşlar. Ha. Dı dı dı. Ben tabii bu arada şarkı dinliyorum da. Evet. Bastık Bo. Geç bunu. Leo'yu da geç. Nani geç. Evet geldi. Ne geliyor? Tamam abi, bir yıldız gücü geldi. Rosa'nın süper özelliği etkinken yumrukları 220 daha fazla hasar veriyormuş. Yani ultisi açıkken. Güzel. Bir tane aksesuarımız geldi. Evet. Güzel. Gayet iyi. Hoşuma gitti yani. Bakalım savaş yolundan ne çıkacak? Oo, inanamıyorum. Burada da yeri yazıyor. Azikome. Bakalım. Hop Penny, hop Griff. Hop Bo. Bundan sonra aksesuar mı geliyor, yıldız gücü mü geliyor? O kahraman geldi. Diyor ki kromatik savaşçılardan Colonel Ruffs. Bir tane daha geliyor. İnanamıyorum. <laughs> Efsane bir Spike. Böyle de bir şey olamaz. Şanslı günümüzden doğmuşuz arkadaşlar bugün. İki çar birden açtık. Bir yıldız gücü ve bir aksesuar çıkardık mega kutudan. Daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim? Şu ikiliyi çıkardık. Ondan sonra Rosa'nın yıldız gücünü çıkardık. Dikenli eldivenleri. Ve Dinamitçi'nin özel gücünü açtık bir tane daha. Tabii ki de bunu kullanacağım. Niye? Bu size alakadar etmez. Onu kullanmak istedim canım. Evet, kahramanlarda 32 olduk. Savaş yolunda bir tane kahramanımız kaldı sadece. Sutu. Savaşçı. Hep karşıma geliyor zaten. Bu çarla bir oynayalım. Biz size gösterelim. Ya da bir dur ya. Bir Spike oynayalım ya. Aga. Tekli bir Spike oynayalım. Ben Edward biliyorsunuz, ben Edgar'a hiçbir zaman Edgar demem. Edward derim. Edward'la her zaman agresif oynarım. Ama diğer çarların hiçbiriyle agresif oynamam. Çarın gücünü bildiğimden dolayı üstüne oynadım. Çar gerçekten güçlü bir çar. Şurada diyor ki baklava tatlısı mı ne, Kemal Paşa tatlısı mı ne var orada?
Evet. Güzel. Yani sadece çıkarmam önemliydi benim için. Üçüncü olmuşuz. Edgar olsaydı elimde ben size gösterirdim de. Neyse. Bir de bunu deneyelim. Colonel Ruffs'u. Bunun pek fazla özelliğini bilmiyorum. Ultide havada gökyüzünden bir şey indiriyordu galiba. Ultisi öyle bir şeydi. Kim bu yanımızdaki? Bir K vuruyor. İyi. Ama ben 3'ten fazla vuranları sevmiyorum ya. Fazla vuracak aga. Yüklere. Yüklere fazla vurması lazım ki ben hızlıca yük toplayabileyim. Edgar da öyle mi? Edward'ım benim. Baksana. Üzerimizde bir yük varken bile bu hareketi yapıyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir tane şöyle, bir tane daha böyle. İki yük bekleteceğim üzerimde. Tamam. Bir tane daha vurup alacağız zaten. Güzel. Üzerimizde 8 yük birden oldu. Öldü büyük ihtimal. Aynen öyle. Kafasına indirdik. Kimsin sen? <coughs> Kanka kaçma işte. Git alana falan öl ya. Uğraştırma beni ya. Heh. Aynen öyle ya. Git alana falan öl de kurtulalım. Evet, bu çar da güzel. Bunu da beğendim. Bu benim ilk hesabım. Yani bir tane daha hesabım vardı. Spike vardı o hesapta da. Sadece Spike vardı ama. Başka bir hesabım yok yani. Diğer hesabım da bu. İkinci hesabım. Yani artık ana hesabım. İyi oldu ya bu mega kutulardan bunlara çıktıkları. Ama hala da yani istersen bütün efsanevileri çıkartayım. Bütün şeyleri, karakterleri çıkartayım. Amber'ları, Member'ları, onları bunları. Bir bu etmez. Şuraya bakar mısınız ya? Şunun şu asaletine bakar mısınız ya? Yani götü yiyen varsa gelsin early'de en başta oyunda yıldızsız gelsin bu çarla kapışsın. Her türlü alırım. Her türlü içinden geçerim. Evet arkadaşlar, bu arada 22 levelde 20 elmas kaldı. 2 kademe kaldı 20 elmasımıza. Zaten 21 level olmuş olacağız. Bugün olurum. Yarınki görevlerle birlikte şu Nahkampf görevi de gelirse eğer bunu da yaparım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hop. Lola'yı açıyoruz. Yani Brawl Stars'ımızı etkinleştiriyoruz.
İki tane mega kutu açacağız burada da. Hem boy alacağız. Hem de bir mega kutumuz. Ve artı tabi rozet paketinden de ne çıkacak ona bakalız. <laughs> Bir mega kutu da açacağız. Bu parçaların hepsini ben şeye vereceğim. Dinamite vereceğim. Dinamit benim için çok önemli. Yani Tiki de çok seviyorum ama dinamit benim için daha çok önemli. Çünkü dinamit daha fazla hasar veriyor. Bir savunmacı olarak Tik mi dinamit mi derseniz tabii ki de Tik'i seçerim de. Dinamit hem ultisinin alan hasarı var. Tik'inkini öldürebiliyorlar. Kaçabiliyorlar ondan. Öldürüp de. Ama bundan kaçamıyorlar. Attığın gibi patlıyor ve öldürüyor. Evet. Edgar'la, hadi bir de Edgar'la oynayalım. Bakalım. Canımcığımızla. Bu çarla 10. da olarak kaybetsem, 1. de olarak kazansam umurumda değil. Bu çarla psikopatım ben. Bu çar benim için yapılmış ya. Bak şimdi mesela gideceğim boyu darlayacağım. Neden? Aslında saçma. Dediğim gibi bu çarla kafa kafaya girilmez. Özel gücümü kullan, aksesuarımı kullanmasaydım alamazdım. Çünkü hem üzerinde büyük vardı hem de pompalı. Yani yakın mesafede çok ağır hasar veren bir silah. Crow var orada. Crow'dan pek korkmuyorum. Şöyle Crow'a şöyle bir hareket yapalım. Arkadaş olmak istiyor galiba. Tamam. Evet, beni kovalayacağını biliyordum. Şu an beni kovalıyor. Benim süper <laughs> adını da Supercell yapmış. Tomarel 753'ü de ben şey yaptım. Herkes Tomarel 753 diyor. Niye böyle yapmışlar deyip yapmıştım. Ya aslında agresif oynarım da. O ne? Oğlum Shelby öyle vurmuyordu. O karakter Shelby değil mi? <laughs> Ben mi yanlış görüyorum? Shelby'yle de kafa kafaya girilmez ya.
Ultisi varmış. Bir tane patlattı çıkardı bizi oradan. Bir Shelby ile girilmez, bir de daha deminki Bo'la girilmez. Bo demişim. Neydi onun adı işte? 50 pompalı olan adam. Ben de hiç oynamam onunla. Bull. Balla girilmez. İkisi yakın mesafede yani bu çar alabilecek çarlardan biri. Ama alamazlar aksesuarım varken. İşte dediğim gibi bir yıldız şeyi vardı üzerinde. Aksesuarıyla bayağı hasar verdi. Bir de ayrıyetten ultisi varmış. Bizim ultimiz yoktu. Biz ultimizi aşağıda kullandık. Güzel oldu bu. Bütün çarlarımda şu an yükselttiğim bütün çarlarımın aksesuarları da tam. Yıldız güçleri de tam. Bu gerçekten hoş. Sıra dinamitçide. Bakalım bakalım neler olacak. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, yarın büyük ihtimal ya da ya öbür gün bunu açarız. Bunu açtığımız gibi de mega kutu açılımı yaparız tekrardan. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Bay bay, görüşürüz.